Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. yirmi dört otuz Mayıs haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, önemli bir haftadayız. Ay dolunay fazına doğru ilerliyor. Tutulma, ay tutulması da meydana gelecek. Gerek kişisel olduğu kadar tabii ki toplumsal alanlarda da hızlı, gündem yaratacak, biraz tansiyonu yüksek gelişmeler olabilir. Evet, hafta başından itibaren Ay Akrep Burcu'nda daha tutkulu, daha hırslı başlıyoruz haftaya. Kararlı başlıyoruz. E, Ay Akrep'te biraz zararlı duyguları da tetikleyebilir. Endişeleriniz, kaygılarınız olabilir. Özellikle özel hayatınız, eviniz, yuvanız, aileniz, ebeveynlerinizle ilgili konularda belki hassasiyetleri öne çıkarıyor. Ee, ayın Akrep geçişi hafta ortasında artık Yay burcuna geçecek ve çarşamba günü dolunay meydana geliyor. Dolunay sadece bu haftayla sınırlı değil tabii. Önümüzdeki birkaç hafta ve ay özellikle e, dolunay tesirleri gündemimizi belirleyecektir. Beşinci evinizde bir dolunay. Aslında dolunaylar duygusal olarak bizi çok etkiler ve tutulmalar daha da fazla etkiler. Ee, bazı önemli farkındalıklar getirdik ve hayatımızda daha kadersel dönüşümler de ortaya çıkar. Bu dolunay aşk hayatınıza vurgu yapıyor. Evet, romantik konularda aşk hayatınızda, ilişki dinamiklerinizde önemli dönüşümler olabilir. Aşık da olabilirsiniz veya bir ilişkinizde kararlar verebilirsiniz. Yani ilişkinizin gidişatı ile ilgili. Ee, çocuk sahibi olmak, evet, birçok aslan bu ay tutulmasında çocuk sahibi olabilir, onunla ilgili kararlar verebilir ya da sürprizler olabilir. Çocuklarınız var, çocuklarınızla ilgili bazı dönüşümler var. Belki onların artık geleceğiyle ilgili planlar yapıyorsunuz. Eğitim konularında önemli kararlarınız var. Evet, bu aslında ay tutulması, dolunay sizin için güzel tesirler getiriyor. Genel olarak baktığımızda gelişim fırsatları var. Maddi manevi şanslar var. Yeteneklerinizi değerlendirebileceğiniz imkanlar da karşınıza çıkabilir. Biraz daha keyif alacağınız, eğleneceğiniz, daha hareketli olacağınız, daha fazla sosyalleşeceğiniz, arkadaşlıkların, romantik ilişkilerin gündemde olabileceği bir dönem başlıyor. Tutulma tesirleriyle beraber sevgili aslanlar. Hafta sonunda da Merkür Retromuz başlayacak. Evet, yirmi dokuz Mayıs'ta başlıyor, yirmi iki Haziran'a kadar devam edecek. Merkür İkizler'de, kendi güçlü olduğu burçta, açı olarak da size çok sert bir açıda değil. Yani o yüzden çok olumsuz etkileneceğinizi düşünmüyorum. Biraz nostaljik etkiler getirecek gibi görünüyor. Yani yine sosyal alanınızda gerileyeceği için e, ne yapacak? Hem tutulma tesiri hem Merkür gerilemesi uzun süredir görüşmediğiniz birçok kişiyle temaslarınızı arttırabilir. Gitmek isteyip gidemediğiniz, sevdiğiniz yerlere seyahatler yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı, akrabalarınızı görebilirsiniz bu dönemde. Ama retrolarda yeni kararlar vermeyin. Yani Yeni bir anlaşma yapmayın mesela, yeni bir sözleşme yapmayın. Ama süre, sürmekte olan konularla ilgilenebilirsiniz. Onları tamamlayabilirsiniz. Hatta e, geçmişten gelen bazı değerlendiremediğiniz işleri değerlendirme fırsatları da karşınıza çıkabilir. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.